Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'de yeni gelen güncellemedeki sürpriz kutuların nerede olduğunu sizlere göstereceğim. Aynı zamanda arkadaşlar artık bilgisayardan oynuyorum. O yüzden arada duraksayabilirim. Bayağı da video atmıyorum, <laughs> kusura bakmayın. Ama artık hafta içi video atamıyorum. O yüzden hafta sonu video biriktirip bu şekilde hafta içi atacağım sadece. Neyse. <laughs> Daha fazla uzatmadan videomuza başlayalım. İlk sürpriz kutumuz. Diğer güncellemelerin aksine bu sefer evin üstünde arkadaşlar. Genelde ev içinde oluyordu. Uçarak hemen alayım. Burada gördüğünüz gibi içinden elmas, yok yok altın, hatırlamıyorum. Ne çıkıyor acaba? Bakalım. Altın çıktı. Yine altın güzel. Diğer sürpriz burada böyle ev içinde. Aslında ben evde aradım ama kitaplar kapalı olduğu için bulamamışım. Yani burada ben alalım. İçinden sanırım altın yok elmas çıkıyor. Aynen içer. Elmas gelmedi. Bak, benim video başında üç elmasım vardı değil mi? Gelmedi ama <laughs> neden? Diğer sürpriz kutumuzda. Evet, diğer sürpriz kutumuz neredeydi? <laughs> Unuttum ya, bir dakika. <laughs> Nerede? Tamam arkadaşlar, şimdi nerede olduğunu hatırladım. Bu basketbol potasının içinde üç elmas çıktı. Pota mıydı neydi adı? Neyse diğer sürpriz kutumuza geçelim hemen. O da burada arkadaşlar. Ben bunu aslında kendim bulmuştum. Yani video falan izlemeden ama unutmuşum. Yani çekici, görmüş olduğunuz bu çekici alıyorsunuz. Mağaraya ineceksiniz. İnemiyorum. Bir dakika don. Heh. Neden ama? Ay yanlış yere gittim, bir dakika. Bir önceki güncellemedeki sürpriz kutu var ya, oraya gittim ben. <laughs> Gidemiyorum. Tamam. Bu arada arkadaşlar gizli Nimda falan saklıydı ya burada. Hemen bu ajan tavuğun. Bu arada bence bu ajan tavukları Nimda ama Nimdes ve Glitch veya Flicker getirmiş olabilir. Neyse sürpriz kutumuzu da alalım. 3 elmas çıktı. Bakalım verdi elmas bu sefer. Neyse hemen diğer sürpriz kutumuza geçelim o zaman.
Bir diğer sürpriz kutumuz ise burada arkadaşlar. Neydi? Mecha robotum ne? Neyse alalım. Bir de altın. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada biraz hastayım. Aynı zamanda efekt koyacağım. Biraz garip çıkabilir sesim. Neyse. Kanalıma abone olmayı ve like etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.